Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere BingX borsasına nasıl kayıt olabilirsiniz ve kimlik doğrulama adımlarını nasıl tamamlayabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle uygulamayı indirdiğinizi varsayıyorum. Uygulamayı indirip giriş yaptıktan sonra sol üstte bulunan insan profiline tıkladığımızda BingX'e hoş geldiniz diyor. Burada bakın kayıt ol, giriş yap seçenekleri mevcut. Buradan kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Dilerseniz burada e-posta adresiniz ile, dilerseniz de telefon numaranız ile kayıt olabilirsiniz. Kayıt olurken referans kodu kısmına tıklarsanız buraya finans ağı yazdığınızda hem alım satımlarınızda indirimler kazanacaksınız. Yani örnek veriyorum, al sat yaptığınızda borsaya bir komisyon ücreti ödersiniz, fee ücreti. Bununla bizim kodumuzu, bizim finans agi bunu buraya yazarak kayıt olduğunuzda %55 komisyon indirimi kazanacaksınız. Yani 5 TL yerine 2,5 ödeyeceksiniz. 20 lira yerine 10 TL. Bunun gibi şeyler. Ve aynı zamanda davet kodumuzla üye olduğunuz için çeşitli ödüller kazanacaksınız. Yeni kullanıcı ödülleri. Bu da bir başka videomuzun konusu. Şimdi kayıt olmak için telefon numarası ve şifre oluşturup buraya da finans agi yazarsanız zaten davet kodu ve kayıt linkini sizlere bırakacağım. Kayıt olma işlemini buraya tıklayıp tamamlıyorsunuz. Sonraki adımını sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, burada telefon numaranız ve şifrenizi yazdıktan sonra referans kodunu da yazıp bu işlemi tamamlayıp kayıt oluyorsunuz ve burada karşınıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranı buradaki boşluğu dolduracak şekilde ayarlayıp bırakıyorsunuz. Devam ediyor. Bu adımı da hallettikten sonra telefonunuza kod geliyor ve bu kodu girerek bu ana ekrana yöneliyorsunuz. Sol üstte bulunan kutucuğa tıklıyoruz. Burada bakın yeni kullanıcı ödülleri var. Aynı zamanda doğrulama var. Ayarlar kısmında bulunan, şu an işaretledim, gri bir şekilde yanıyor. Doğrulamaya tıklamanız gerekiyor. Bu adımdan sonra kimlik doğrulama adımlarını yapacağız. Profil ayrıntıları diyor. Devam et diyorsunuz. Uyruk diyor. Buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Türkiye seçelim. Devam et diyoruz arkadaşlar. Verileriniz kabul edildi diyor. Ardından burada bakın kimlik kartınız, pasaportunuz veya sürücü belgeniz ile kimlik onayı yapabilirsiniz. Kimlik kartını seçiyoruz. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Burada kimliğinizin ön yüzünü ve kimliğinizin arka yüzünü yükleyerek KYC işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Evet, bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Nasıl para yatırılır, çekilir, vadeli işlemler nasıl yapılır, kaldıraç nedir? Bunların hepsini de videolarımızda anlatacağız. Oynatma listesi oluşturacağız. Oradan da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.